Yaşlandım anne. Ömrüm geçti, engellerle yaşlandım anne. Ne sen yaşayabildin çocukluğumu, ne de ben yaşadım. Çocukluğumu yaşayamadan yaşlandım anne. Sen benimle büyüdün, ben seninle. Biz birlikte yaşlandık. Yüreğinin ağırlığı acıdandı. Yüreğinin ağırlığından yüreğim acıyor anne. Acılarla yoruldu ömrümüz. Acının ortak noktası ikimiz. Öyle ki, öyle geçti zaman, anlayamadık. Zaman anlaşılmaz değildi. İnsanlar anlayamadı bizi. Yaşlandım anne, yaşlandım. Ruhumu hissetmiyor bedenim bacaklarımda. Bedenin ağırlığı değildi. Çocukluğumda yaşayamadıklarımın izleri duruyor hala. Hani bir çocuğun dizleri yara olur ya anne. Benim dizlerim hiç yaralanmadı. Oyun oynarken düşmedim ve hiç acımadı diz kapaklarım. Yüreğimde yaralanan ve oynanan oyunlar. Tut anne elimi. Tut ki düşmeyeyim. Tut yüreğimden, daha fazla acımasın yüreğim. Senin yaşayamadıklarınla yaşlandım ben. İçimde bir yerlerde ağlıyor çocukluğum. Belki de bu yüzden sana karşı sorumlu hissedişim. Koca bir kuyu var göğsümün ta ortasında. Çığlık çığlığa bağırsam da kimse duymaz sesimi senden başka. Boş bir sokak gibiyim. Aydınlık ama yorgun. Yoruldum anne. Tıpkı yollar misali yorgunum. Caddeler insan topluluğunun sesinden yorgun. Bense iç dünyamın ağırlığından yorgunum. Yaşlandım anne. Tutmuyor bacaklarım ve tutmuyor bedenim. Yaşlılıktan mı? Onu bile bilmemekteyim.